Taraftar Haber'den herkese merhabalar. Ben Mert Çebişçi. Kısa Devre'de bu hafta çok özel bir konuğumuz var. Milli para masa tenisçisi Neslihan Kavas bizimle olacak. Hoş geldiniz Neslihan Hanım.
Hoş bulduk, merhabalar.
Öncelikle iyisiniz umarım.
İyiyim, teşekkürler.
Her şey yolunda.
Siz de iyisiniz.
Biz deyiz. Çok teşekkür ederiz. Şeref verdiniz bize.
Estağfurullah.
Hızlı bir giriş yapmak istiyorum. Neslihan Kavas kimdir? Masa tenisiyle tanışması nasıl oldu? Bunu bir öğrenmek istiyoruz.
1987 Eskişehir doğumluyum. Masa tenisine de Eskişehir'de başladım. 9-10 yaşlarında başladım. Doğuştan çift taraflı kalça çıkığı olarak dünyaya gelmişim ama çocukluğum bayağı hareketliydi açıkçası. Annemin işi dolayısıyla da DSİ lojmanlarında oturuyorduk o dönemler. Gene işte dışarıda çocuklarla top oynayan, erkeklerle hatta futbol oynayan bir çocuktum ilkokulda. Gene bir gün lojmanda dışarıda top oynarken ilk antrenörüm Ziya Öner beni top oynarken görüyor. İşte yanına çağırıyor. Burada belli bir seviyede masa tenisine başlamak istiyoruz. Yeni bir altyapı çalışmasına başlayacağım. Sen de oynamak ister misin diye bana sordu. Ben de işte bunu annemle, ailemle paylaştım eve gidip. Lojman içerisinde de böyle bir imkan tabii ki büyük, güzel bir şeydi. Bu şekilde başladım masa tenisine ve hala da devam ediyorum. Bırakamadım.
<laughs> Peki masa tenise başladığınız zaman bir gün madalya kazanacağım dediğiniz an ne zaman oldu hatırlıyor musunuz?
Aslında hani dediğim gibi sporu hep seven bir çocuktum. Hareketli bir çocuktum.
Hı hı.
Yaptığı işi de hani iyi yapmak isteyen, karakter olarak öyle bir insanım. Zaten hani sporda mücadele gerektiren bir şey ve sonunda da kürsüde yer almak için yaptığınızı zaten ilk elinize raketi aldıktan sonra bunu hani anlamaya başlıyorsunuz. Aslında her zaman sürekli o kürsüde yer almak için ilk günden beri var oldum diyebilirim.
Hı hı. Peki paralimpik spor sizin için ne ifade ediyor? Bu alanı sadece bir spor dalı olarak mı yoksa bir yaşam biçimi olarak mı tanımlıyorsunuz kendiniz içerisinde?
Yani şu an 38 yaşındayım. 9-10 yaşından beri başladığım için aslında bu geçen süre benim için ne ifade ettiği aslında senelerle de göründüğünde benim yaşamım oldu artık. Masa tenisiz bir hayat geçirmediğim için bu yaşa kadar hem yaşam biçimim hem bir tutkum hem de kendimi gösterdiğim en büyük platform diyebilirim.
Hı hı.
Bu şekilde benim hayatımda şu ana kadar sahalarda devam ediyor.
Şimdi o zaman biraz daha bakış açımızı genişletip uluslararası arenadaki başarılarınıza gelmek istiyorum.
Evet.
Bu arenaya ilk çıktığınızda Türkiye'yi temsil etmenin baskısını üzerinizde çok hissettiniz mi?
2003 yılından beri milli takımda sporcu olarak görev yapıyorum. Aslında 2003 yılında paralimpik algısı ülkemizde daha fazla şu gününe göre çok düşük seviyedeydi.
Hı hı.
Paralimpik branşlar Bedensel Engelliler Spor Federasyonu'na bağlıydı ve bizim branşımız ilk benim milli sporcu olmamla federasyonda yer aldı, para masa tenisi. 2003 yılından şu an 2025'teyiz. 22 senede hani bir sporcuyla başlayan serüven şu an en az 10, aktif 10 sporcuyla devam ediyoruz. Ve bu süreçte de zaten hani birden başlayan madalyalar 3'e 4'e çıkmaya başladı paralimpik oyunlarda.
Hı hı.
Bu şekilde devam ediyoruz.
Peki 2008'de gelen, Pekin'de gelen paralimpik madalya kariyerinizde sizin için bir dönüm noktası oldu mu?
Hı hı.
Ya da o madalyayı, o başarıyı nasıl tanımlıyorsunuz?
2003'ten aslında 2004 Atina Paralimpik Oyunlarına da katıldım.
Hı hı.
Ancak orada hani daha hamdım diyebilirim. Hem paralimpik algısını bilmiyorum.
Evet.
Ben de bu camiaya yeni girdiğim için hani dünyada o kadar engelli sporcunun varlığı bile aslında beni şaşırtmıştı 2003 yılında başladığımda.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu sürede tabii sistemi de öğrenerek, hani nasıl çalıştıklarını görerek 2004'teki o tecrübesizliğimi yani 2008'e daha iyi hazırlanarak gösterdik.
Evet.
Zaten Türkiye'den de masa tenisinde tek ben katılmıştım o 2008'e ve orada da güzel bir hazırlık çalışmasının sonucunda da bronz madalya kazandım.
Hı hı. Evet.
Aslında o madalya masa tenisinin başkenti aslında dünyada hani Çin'dir.
Hı hı.
Ata sporları olarak görülen ülkedir ve hani engelli engelsiz branşlarda Çinliler çok iyi.
Evet.
Orada kazandığım bronz madalya aslında belki diğer tüm madalyaların içinde en anlamlısı oldu benim için.
Ki şey yani bu alanda da yanlış bilmiyorsam ilk siz kürsüde açıkçası madalya alarak bayrağımızı da bize gururlandırdınız yani.
2000, evet, evet, paralimpiklerde, evet, hem kadın olarak hem evet, hı hı.
<chuckles>
Teşekkürler. Bu şekilde başladı. Zaten ondan sonra da hani Türkiye'de de engelli masa tenisi daha da hızla ilerlemeye başladı.
Hı hı.
Hani belki benim bir lokomotif olarak öncülük etmem başka sporculara, tekerlekli sandalye ayakta olsun.
Evet.
Şu anda da zaten büyük bir ekiple turnuvalara katılıyoruz.
Şu anda da başarılarınızı yakından takip ediyoruz.
Sağ olun.
<chuckles> Daha da başarılı olmanızı çok istiyoruz. Gururlanıyoruz gerçekten.
Teşekkürler, çok sağ olun.
2012 Londra'dan da bahsetmek istiyorum. Kazanılan bir gümüş madalya var.
Evet.
Sizi bu madalyayı peki nasıl tanımlıyorsunuz? Yani üzerinizdeki beklentilerin, hani size karşı oluşan beklentileri arttırdığını düşündünüz mü? Ve bu düşünce sizin üzerinizdeki baskıyı arttırdı mı?
Tabii şimdi bir sporcu için aslında zor olan bir kez kürsüye çıkmak değil, onun devamlılığını sağlamak.
Evet.
Bu anlamda da Türkiye'de o zaman çok sporcu olmadığı için tabii hani yerel yönetimler olsun, işte bakanlıktaki beklenti olsun, oradaki bronzun daha üst seviyelere geçmesi.
Hı hı.
Bu anlamda da hani desteklediler çok sağ olsunlar. Ve burada da hani o Onu bir üst basamağa çıkararak, tabii bu sırada 2007'de de dediğim gibi altyapı çalışmaları da başladı.
Hı hı.
2008'de bir sporcu katılırken biz 2012'de 6 sporcu katıldık bu sürede. Bu da aslında büyük bir başarıydı 4 senelik bir zaman diliminde. Ve takımlarda da yarışma imkanı bulduk 2012'de.
Evet.
Orada da takım arkadaşlarım Ümran ve Kübra ile takımlarda da ikinci olduk. Hani 2 madalya aldık. O anlamda da Londra gerçekten başarılıydı bizim için.
Peki şu an günümüzdeki geldiğimiz seviyeyi nasıl tanımlıyorsunuz? Sizce yeterli mi? Ya da bu alandaki başarıyı hatta küçük yaştaki çocukları bu alana yönlendirmek için neler yapılmalı, nasıl adımlar atılmalı sizce?
2003'ten ben şu anda 2025'e kadar şahit olduğum süreçte aslında büyük bir gelişim yaşandı paralimpik sporlarda.
Hı hı.
Özellikle işte bakanlığın ve Türkiye Milli Paralimpik Komitesi'nin desteği, federasyonların desteğiyle ve tabii ki ben hani 2003'te başladığımda yerel medya bu kadar hani göz önünde değildi paralimpik sporcular.
Evet.
Şimdi sosyal medyanın etkisi çok büyük. Sponsorluklar alıyoruz. Hani bu anlamda destek olan firmalar var.
Hı hı.
Bu anlamda şanslı olduğumuzu düşünüyorum. Ben hani bu süreçi değerlendirdiğimde, ama tabii ki biz kalabalık bir ülkeyiz yani. Hani şu anda bedensel engelli sayımız, paralimpik sporcu olabilecek sayımız daha fazla olabilir.
Hı hı.
Bunu işte bir Brezilya, bir Amerika örneğinde görüyoruz. Hani yüksek sayıda İngiltere örneğinde de görüyoruz.
Evet.
Şu an olimpik hazırlık merkezlerimiz var. Bunu daha ileriye taşımak için paralimpik hazırlık merkezleri de olabilir.
Hı hı.
Dediğiniz gibi o küçük yaşta çocukları aileleriyle çünkü birçok aile şimdi paralimpik sporcunun yetişmesinde zor olan sadece bir sporcuyu bir yetiştirmek değil, evinden çıkarıp o salona getirmek bile bir mesele.
Hı hı. Kesinlikle, kesinlikle.
O yüzden bu desteği devletin daha çok böyle paralimpik merkezler açarak işte çocuğun orada yatıp kalkıp antrenman yapıp eğitimini de orada devam ettirmesi, okuluna gitmesi, olimpiklerde olduğu gibi.
Hı hı.
Bunlar sağlanırsa zaten gün geçtikçe engellilerin ulaşabileceği spor salonları artıyor.
Evet.
Yeterli değil ama bunlar artırıldığında daha fazla sayıda sporcuyla ve daha farklı branşlarda da daha üst seviyelerde yer alacağımızı düşünüyorum.
Kesinlikle katılıyorum. Ya bu aile faktörü her sporun ve hayatın her dalında olduğu gibi bu alanda da çok önemli görüyorum ben.
Evet. Hı hı.
Sizce aileler çocuklarına nasıl yaklaşmalı?
Benim ailem her zaman destek oldu tabii ki. Bu kadar uzun süre yapabilmek zaten onların desteği olmadan zor olurdu.
Hı hı.
Bir de belki hani engel olarak belki ben bir teçhizata ihtiyaç duymuyorum. Bir engel, tekerlekli sandalyeye ihtiyaç duymuyorum ya da kendi öz bakımımı yapabilecek seviyedeyim.
Hı hı.
Ancak şimdi birçok sporcumuz tekerlekli sandalye olsun biraz Türk toplumunda duygusallık da var. Hani ailelerde
Hı hı.
İşte bir suyunu bile almaya hani kendi gitmesin, uzanmasın diye önüne getiriyorlar.
Evet.
Bu aslında çocuğu bir şekilde hayata adapte etmekte onu zorlaştırıyor. Hani bir engelli anne babaların en büyük korkusu özellikle çocuklarının hani kendilerinin vefatından sonra hayatta kalmasıdır aslında.
Evet. Hı hı.
Hani Türkiye'deki gerçek bu. Bunu aslında yıkmanın baştaki en önemli şeyi onu kendilerini hayata hazırlamak için öncelikle kendileri ayaklarının üzerinde durabilmek için öz bakımlarını kendileri yapmalılar, işte dışarı kendileri çıkmalılar.
Evet.
Aslında bu spor bunu da sağlıyor. Şimdi bizim takımımızda da birçok arkadaşımız Doğan Çağlar Ortopedik Engeller Okulu'ndan mezun olarak bu sporu yaptılar.
Hı hı.
Aslında o günün şartlarında ben düşündüğümde belki hani şu an itiraf ediyorum, o arkadaşlarıma üzülüyordum. Hani niye toplumdan ayrı bir okulda yetiştiriyor bu çocuklar diye.
Hı hı.
Çünkü sadece engelli çocukların olduğu bir okuldu. Ama şimdi oradan çıkan çocuklar avantaj olarak şunu yaşadı. Ailelerinden uzaktalardı belki.
Evet.
Zor şartlarda hani yaşadılar ama bu sporda daha başarılı olmalarını sağladı. Çünkü aileden uzak olunca orada bütün her şeylerini kendileri yapmak zorunda kaldı. İşte antrenmanlarını yaparken kendileri hazırlandılar.
Hı hı.
İşte kıyafetlerini kendileri hazırladı, bakımlarını kendileri yaptı. Yataklarını her gün kendileri topluyordu. Ancak günümüz dünya Türkiye'sinde bu ailenin içinde olduğunda aileler biraz daha duygusal düşünüp bunlara izin vermiyorlar.
Hı hı.
Bunun bence başta aileden aşılıp daha çok çocukları bir birey olarak yetiştirmek adına daha çok desteklemeleri gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet, ben de size kesinlikle katılıyorum. Aile faktörü gerçekten hayatın her alanında çok önemli.
Evet.
Peki hem uluslararası arenada hem yurt içinde spor kariyeriniz boyunca sizi en çok zorlayan an bir maç mıydı yoksa saha dışında bir olay mıydı?
Hı hı.
Yani en çok hangi alanda, ne konuda zorlandınız?
Yani bizim zaten her sene büyük bir turnuvamız oluyor.
Hı hı.
Hani Avrupa, Dünya, Paralimpik olduğu için tek bir turnuvaya zordu diyemem. Çünkü hani hepsinin heyecanı farklı, atmosferi farklı. Öyle çok hani aklımda kalan turnuva diyemem ama tabii o hazırlık süreci daha fazla. Çünkü bir maçımız bizim en fazla yarım saat sürüyor.
Hı hı.
Ancak o yarım saatlik bir maça hazırlanmak için işte Paralimpikler 4 senede bir, 4 sene inanılmaz emek harcıyoruz. Büyük fedakarlıklar yapıyoruz. Tabii özellikle hani benim aklımda kalan bir başarıyı kazandığımda o yaşadığım fedakarlıklar oluyor.
Hı hı.
İşte çıktığım merdivenler oluyor. Örneğin hani merdiven çıkmakta zorlanıyorum. Taşıdığım bavullar oluyor. İşte havaalanlarında çalıştığım üniversite zamanında dersler oluyor.
Hı hı.
Aslında daha çok bunlar aklımıza geliyor bir başarıda. Yaşadığınız acılar geliyor aslında.
<chuckles> Yani, bu noktada bırakmak istediğim, yani bırakmayı düşündüğünüz bir alan oldu mu hiç bu süreçte? Özellikle yolun çok başındayken "Ya, ben artık tamam bırakıyorum." dediğiniz bir an
Yo, yolun başındayken demedim çünkü ben 2003 yılından beri zaten hani çok şükür hani kürsüde Avrupa, Dünya, Paralimpik oyunlarda kürsüde olabildim.
Hı hı.
2012'den Londra'dan sonra tabii hani 2016'dan sonra Paralimpiklerde şu an derecem yok ama mücadeleyi de bırakmadım. Yok, çünkü ben o sahanın içinde olmayı çok seviyorum.
Hı hı.
O yüzden böyle bir an yaşadım diyemem. Şu anda da hala devam ediyorum.
Çok güzel. Biz de destekliyoruz sonuna kadar sizi. Peki spor hayatınız özel hayatınızı engelledi mi? Yani özel hayatınızdan spor için vazgeçtiğiniz şeyler oldu mu?
Yani buna vazgeçmek denmez aslında da az önce de dediğim gibi fedakarlıklar çok oldu.
Hımm. Evet.
İşte yeğenlerimin doğumunda örneğin işte ben hep kamplarda oluyorum.
Hımm.
Bir arkadaşımın düğününde, işte akrabalarımızın düğününde, birçok böyle özel günde hani bayramlarda ailemizde olamıyoruz. Bu tip uzaklıklar ve hani sosyal anlamda bizi zorlayan şeyler oluyor. Ama hani yaptığım işi sevdiğim için işte günün sonunda o kürsüye çıktığınızda o her şeye değdi diyor.
Yani buna değer dedirtiyor diyorsunuz.
Evet diyor.
<chuckles>
Hani çok da sevdiğim için bu sporu benim için hani ikisini dengelemek çok zor olmuyor açıkçası.
Peki, bugün geriye baktığınızda Neslihan Kavas'ı en doğru şekilde tanımlayan şey ne olurdu?
Yani mücadele ve istikrar diyebilirim hani.
Evet.
Çünkü hani uzun sene şimdi hem kürsüde kalabilmek hem bir şeyi zaten günlük bile bir şeyi aynı şeyi yapmak her insan için herhangi bir şey bile olabilir bu yani.
<chuckles>
Hani her gün işte elinizi yüzünüzü yıkamak gibi kimi insan hani bunu bile istemez yani her gün bunu yapmak.
Hı hı.
Bir şeyi devamlı yapabilmek çok zor bence hayatta. Ama hani bunu hep bir amaç için her gün uyandığınızda kendinizi geliştirmek için sınırlarınızı zorlamaya doğru kendi sınırınızı hep böyle genişleterek ve ona yaklaşma duygusu bence insanı gün sonunda tatmin ediyor.
Hı hı.
Tabii spor benim hayatımda birçok şeyi de açtı. Hani buradan şeyi de söylemek istiyorum, hani paralimpik sporcu olsun, yani başarılı olsun olmasın, aileler spora bir şekilde bir yerden başlatmalı diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
Çünkü her sporcu o kürsüde yer almıyor. Günün sonunda ilk üçe madalya veriliyor.
Evet.
Türkiye'de de zaten belli sayıda sporcular var ama şu an hani devletin işte destekleri, bu üniversitelerin burs destekleri var.
Hı hı.
Hani eğitim anlamında da çok önünüzü açıyor. Kulüplerin destekleri oluyor. Hani maaş bağlanıyor vesaire. Hani maddi manevi aslında spor bir şekilde yolunuzu açıyor. Bu yurt içinde olmayabilir, yurt dışında da bunu değerlendirebilirsiniz. Burslar oluyor. O yüzden spor bir şekilde bence bir paralimpik spor, yani engelli bir insanın hayatında bir şekilde olmalı düşünüyorum.
Hı hı.
Hem rehabilitasyon amaçlı hem toplumla bir şekilde karışmak, topluma karışmak, kendi bedeninin farkına varmak, her anlamda bence spor çok faydalı.
Evet. Kesinlikle. Peki, Neslihan Kavas'ın şu an önümüzdeki süreçte en büyük isteği, arzusu nedir?
Hı hı.
En büyük isteğim, arzum bu. Evet, bu hiç düşünmediğim bir soru. Aslında hani dediğim gibi bu zamana gelene kadar hani birçok şeyi de başardığımı görüyorum.
Hı hı.
Hani çok şükür Türkiye şartlarında sevdiği işi yaparak bu işten de hem maddi hem manevi kazanç sağlayan bir birey olduğumu düşünüyorum. Bu anlamda kendimi de çok şanslı hissediyorum. Ama bunca hani senenin verdiği emeği de bundan sonra da hani başka bir şey yapabilirim gibi de düşünemiyorum. Çünkü burada verilen bir zaman, emek var.
Hı hı.
Artılarıyla eksileriyle gördüğüm bir hani sistem var.
Evet.
Bir şekilde gene paralimpik sporların içinde olmak istiyorum tabii ki. Gelecek nesillere tecrübemi aktarmak olur. İşte yönetici anlamında, spor yöneticiliği anlamında bir yerlerde olmak olur. Yani şu an aktif spora devam ettiğim için aslında şu diyemiyorum ama bir şekilde bu spora da hizmet etmek istiyorum bıraktığım günden sonra.
Hı hı. Evet. Yani bu şeyin antrenörlüğün habercisi diyebilir miyiz bu cümle için?
Yani antrenörlük olabilir, işte çocuklara destek olabilir.
Hı hı.
Hani hem spor hayatım devam ederken zaten de bir şekilde olmaya da çalışıyorum ama hani %100 onlara o şekilde destek olamıyoruz.
Hı hı.
İşte maddi manevi bir şekilde hep bir paralimpik sporcunun arkasında olmak isterim.
Ki bunu
Ya da yönetici anlamında hani çünkü yönetim anlamında da çok büyük eksikliklerimiz oluyor. Bu işi bilen insanlar olmuyor bazen.
Hı hı.
İşte bakanlık anlamında da bu şekilde desteklenmesi gereken paralimpik sporcular var. Sadece masa tenisi değil, bu aslında paralimpik camia için de gerekli diye düşünüyorum.
Evet.
Bu alanda hizmet etmek isterim tabii günün birinde.
Vallahi gözlerinizden anlaşılıyor bu istek arzu. <chuckles> Biz de tabii ki her alanda işin ehline teslim etme taraftarıyız.
Teşekkür. Hı hı. Evet.
Umarım o şekildeyken sizin böyle o şekilde bir görev aldığınızda da yine bu koltuklarda oturup <chuckles> birlikte sohbet kesinlikle çok isteriz.
Umarım. İnşallah. Başka bir konuda da belki böyle tekrar konuşuruz. Hı hı.
Son olarak ben bir şey soracağım. Ondan sonra yine söz size vereceğim ama son bir soru sormak istiyorum.
Hı hı.
Kazandığınız madalyalar mı daha zor yoksa o madalyalara giden yol mu daha zordu sizin için? Çünkü o yolda bir sürü faktör var.
Zaten evet tabii çok büyük faktör var.
<chuckles>
Dediğim gibi işte okul zamanında ayrı zorluklar vardı.
Hı hı.
Şimdi hani yaş ilerledikçe bedenin farklı zorlukları oluyor. Onu yaşamaya başlıyorum artık. Engelimin bir şekilde biraz daha ilerlediği zamanlar oluyor. Hani acı çektiğim zamanlar daha fazla oluyor. Yani tabii ki dediğim gibi bir şey zor, bir devam ettirmek zaten çok zor. Yani 30 sene boyunca zaten şu an sahalardayım.
Evet.
Motive olmak çok zor aslında. Belli bir yaştan sonra bunu psikolojik olarak kaldırmak da zor.
Kesinlikle.
Kürsüde yer alıyorsunuz, hep bir beklenti var.
Evet.
Çünkü genelde gün sonunda hani o geçmişinizden ziyade o günkü anı değerlendiriyorlar. Çok çabuk unutan da bir toplumuz maalesef.
Evet, maalesef.
O yüzden hani hemen işte bitti, spor kariyeri bitti vesaire deyip eleştiriler de oluyor bazen.
İşte bundan sonra artık bırakman gerekiyor dedikleri zaman da oldu bana açıkçası.
Hı hı.
Onları evet yönetmek de zor. Ama tabii bununla başa çıkabilmek için başta kendinizle bunu oturup konuşmanız lazım ve bunlara karşı kendiniz güçlü durmanız lazım. Bu mücadeleyi kendinizin içinizde verdiğinizde zaten insanların ne dediği de çok önemli olmuyor aslında.
Hı hı.
Çünkü ben burada zaten sevdiğim işi yapıyorum diyorum.
Evet.
Kendi sınırlarımı zorlamak için elimde ne varsa onu zorluyorum. O yüzden vicdanım rahat oluyor ve insanları dinlemeden de yoluma devam ediyorum.
Hı hı. Evet, tam bunu da soracaktım aslında.
Hı hı.
<chuckles> Eleştirilerle nasıl savaşıyorsunuz diye. Çünkü eleştiri herkesin hayatında olan bir şey ama bizim maalesef insanlarımız arasında bazen şey olabiliyor, yapılmaması gereken, yani yanlış eleştirilerde bulunabiliyoruz insanlar olarak.
Hı hı. Evet. Evet.
Yanlış gözlemleyip de olabiliyor bu durum.
Bir de tabii başarıyı sahiplenmek daha kolay şimdi. Bir başarı aldığınızda ben senin arkadaşındım deyip hani ya da ben sana selam vermiştim diyen bir insan bile o başarıda pay sahibi olmak istiyor.
Kesinlikle. <chuckles> Evet. Kesinlikle.
Hani tabiri caizse bu. Belki uç bir örnek ama hani düştüğünüzde ya da bir başarısızlık yakaladığınızda gene kendiniz baş başa kalıyorsunuz aslında gün.
Kesinlikle.
O yüzden bunu da dediğim gibi kendinizle çözmeniz gerekiyor. Ben yıllar içinde bunu anladım. Çünkü kimseden fayda yok yani gün sonunda da hani o mücadeleyi de aslında kendiniz veriyorsunuz.
Hı hı.
Hani başarıya ulaşmak için de ulaştığınızda da aslında en çok mücadeleyi kendiniz vermiş oluyorsunuz.
Evet.
Başarısız olduğunuzda da. Ama sevdiğiniz için hani bir şekilde onları tolere edebiliyorsunuz diyorum. Ben bunu öğrendim bunca sene. <chuckles>
Kesinlikle. Zaten insan açıkçası bir başarısızlık anında hayatı ne kadar dolu yaşadığını fark ediyor bence. Çünkü dediğiniz gibi başarıyı herkes sahiplenirken başarısızlığı sadece insanın gerçekten ailesi ve dostum dediği kişiler sahiplenebiliyor, destek oluyor.
Evet. Evet. Hı hı.
Bu konuda doğru dostluklar, aile desteğinin önemini bir kez daha altını çizmiş olalım.
Evet. Doğru.
Size de şöyle son sorumu yönelteceğim. Son dedim, bu şey oldu ama <chuckles> engelli bireylerin, özellikle küçük çocuk yaştaki bireylerin spora yönelmesi için hem kendilerine hem ailelerine bir mesaj göndermek isterseniz bu mesaj ne olurdu?
<chuckles> Artık günümüzde zaten bu çok zor değil açıkçası. Hani işte Gençlik Spor İl Müdürlükleri var, işte Paralimpik Komite var, işte federasyonlar var.
Hı hı.
Bu anlamda zaten bence hani devletimiz birçok desteği sağlıyor.
Hı hı.
O yüzden zaten yapmak istedikleri şey ve hani sporcular da zaten çok göz önünde, sosyal medyada olsun.
Evet.
Hani şu an birçok sporcumuz işte bir Umut Ünlü'yü tanıyor hani yüzmede, işte tekvandoda birçok arkadaşımız var.
Hı hı.
Altın madalya kazanmış, gümüş madalya. Hani madalya sporcuların hepsini tanıyor ve göz önünde. Eskiye göre aslında bu daha kolay. Zor olan eskiye göre biraz daha işte mücadele ruhu azaldı. Dediğim gibi ailelerin o anlamda çocukları kendi özgüvenleriyle yetiştirmesi için biraz daha Parmaklarıyla ittir, hani biraz daha hani onları göz önüne koymaları gerekiyor ve ondan sonrasını çocuklara bırakmaları gerekiyor.
Evet. Hı hı.
Çünkü hani zorluk yaşayacaklar elbette ama hani zahmet olmadan rahmet olmaz <laughs> derler. O yüzden o zorlukları yaşamadan da bir şey elde edilmiyor bu dünyada.
Hı hı.
Mücadeleye devam etsinler o yüzden.
Sizin eklemek istediğiniz ya da altını çizmek istediğiniz bir husus var mı son olarak?
Benim eklemek istediğim aslında şu olabilir. Şu an sosyal medyanın gücünü konuştuk. 4 senede bir de paralimpik oyunlar oluyor.
Evet.
Ama bu daha çok aslında işte medyada da, işte spor medyasında, bakanlıkta da olsun son bir sene biraz hatırlanıyor ve işte paralimpikler sürecinde ve onun sonrasında bir ay.
Hı hı.
Aslında bu 12-13 aylık bir süreç oluyor.
Evet.
Biz bunu hani sizin gibi destek böyle kanalların desteğiyle ömür boyu hani bunun göz önünde olması gerekiyor ve daha çok desteklerle hani bu özel şirketlerin de destekleri gerekiyor bu anlamda.
Hı hı. Evet.
Sponsorluklar olsun. Çünkü biz o bir maça işte dediğim gibi 4 sene boyunca hazırlanıyoruz ama o süreçte desteğe hep ihtiyacımız oluyor. İşte malzeme desteği, turnuva desteğimiz oluyor. Her şeyi de devlet bir şekilde sağlayamıyor. İşte federasyonların da bütçeleri kısıtlı. Az önce dediğiniz gibi bu altyapıdan gelen sporcuların da sayısının artması için ve daha fazla sayıda sporcumuzun başarıya ulaşması için özel sektörün de biraz taşın altına elini koyması lazım ve bunu uzun vadeye yayıp desteklerini esirgememesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet. Evet, bence de çok güzel düşünüyorsunuz. <laughs> Bu alanda inşallah daha daha ileride olduğumuz zamanları biz de merakla bekliyoruz.
Evet, umarız.
Çok istiyoruz.
Evet, inşallah.
O zaman ağzınıza sağlık diyorum.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Kısa Devre'den bu haftalık bu kadar. Milli para masa tenisçisi Neslihan Kavas'ı ağırladık. Önümüzdeki bölümlerde görüşmek üzere. Kısa Devre'de kalın. Hoşça kalın.